Selam. Bugün bu kanalda hiç görmediğiniz, büyük ihtimalle bir daha da hiç görmeyeceğiniz <laughs> bir video çekeceğiz. Varsayımlarımı okuyorum. Ee, çok özel ve e, unique bir idea ben buldum. Araya böyle eğlenmelik, beş on dakikalık güzel böyle video sıkıştırayım dedim. Umarım beğenirsiniz. Instagram'dan bir soru butonu açmıştım. Sanırım böyle deniyor buna. Oradan varsayımlarınızı yazmanızı istemiştim. Siz de yazdınız. Teşekkür ederim. E, arasından bir yedi tane falan seçtim ki bu video çok uzun olmasın. Varsayımlarımı okuyacağım. Ve bakalım doğru bilmiş misiniz? Beni ne kadar tanımışsınız? Hep hayaliniz diş hekimi olmaktı. Doğru. Hep hayalim aslında diş hekimi olmak değildi. İlk hayalim benim tıp okumaktı. E, diş hekimi seçen yüzde yetmiş kesim gibi. Ama benim e, diş hekimliği yazmam tıp yazamadığım için olmadı. Genellikle öyle olur. Benim diş seçmem gerçekten dişe kaymamla oldu. E, on ikinci sınıfa kadar tıp istiyordum. Ama yurt dışında da okumak istiyordum. Sonra fark ettim ki yurt dışında tıp okumak ya çok pahalı ya da böyle e, fakülteyi bitirmek işte sekiz on senelere uzuyor. Mesela Amerika için bakmıştım. E, dört sene pre-med gibi bir şey okuyorsun, sonra altı sene tıp falan, yani böyle sekiz on sene oluyor. E, ya da İngiltere'de mesela yine altı yıl ama çok daha pahalı. O yüzden yurt dışında tıp okumayacağına karar verdim. Bu karar verdikten sonra aslında Türkiye'de okumaya karar verdim. Yani yine de tıp okuyabilirdim. Ama bu dönemde tıptan vazgeçmeyi düşündüğüm için, yurt dışı için, Türkiye'de sınava hazırlanırken de tıp olmasa mı diye düşünmeye başladım. E, doktorlarla konuştum, işte diş hekimleriyle konuştum, başka ne, psikologlarla konuştum. İşte hani başka ne okuyabilirim? Çünkü kesinlikle sağlık alanında bir şey okumak istiyordum. İşte böyle başka dallarla konuştum ve fark ettim ki tıp biraz daha fazla emek gerektiren, emeğinizin karşılığını biraz daha geç alabileceğiniz bir branş gibi geldi bana. Biraz daha zor geldi açıkçası. Böyle nöbetleri, hastayla olan iletişim çok daha zor, daha fazla riski var. Bu yüzden diş hekimliği bana daha böyle aslında mantıklı geldi. Bu, gerçekten böyle diyebilirim. Diş hekimliği biraz daha bana mantıklı geldi. O yüzden sonradan on ikinci sınıfta, hatta sınav senemde e, diş hekimliği okumaya karar verdim. Yani sınav hazırlanırken e, Eylül, Ekim gibi diş hekimi oku- okumak istiyordum. Çok güçlü bir kadınsın ama bir o kadar da kırılgan, kafana her şeyi takan birisin bence.
Beni bu kadar iyi nasıl tanımış olabilirsin Esma Nur? Gerçekten bu o kadar doğru ki. Yani şöyle, böyle kaos ortamlarında da normal hayatımda da her zaman e, hem kendim güçlü kalmaya çalışırım hem arkadaşlarımın yanında onlara destek olmaya çalışırım. Her zaman böyledir. Ama tek başıma kaldığımda yani emotion hits, yani o anda e, evet her şey daha da zorlaşıyor. Bu çok doğru bir tespit. Gerçekten çok kırılganım. Ee, dışarıya karşı da hiç bunu göstermeye çalışmam. Ama yani dün yaşanan bir olayı anlatayım hemen size. Dün oldu bu. Grupta bir şey konuşuluyordu. Ee, benim de çok hoşuma gitmedi. Ama hoşuma gitmedi demeyeyim de böyle yani başka bir insan olsa alınmaz, kırılmaz ama ben biraz fazla duygusal bir insanım ama hiçbir şey yazmadım. Çünkü e, böyleyim. Sonra arkadaşım bana özelden yazdı ve dedi ki ben seni tanıyorum, sen buna kırılırsın, sakın kırılma. Evet yani en yakın arkadaşım kadar beni tanımışsın Esma Nur. Tebrik ediyorum. Bence sen diş hekimliğinde çok zorlanıyorsun ama belli etmiyorsun. Ya bu soru ne doğru ne yanlış. Gerçekten zorlanıyorum. Zorlanmıyorum diyemem. Ee, ama şöyle bir zorlanma bu. Zevk aldığım için çok koymuyor. Ama yani ölmüyorum ama sürünüyorum gibi düşünebilirsiniz. Arada bir zorlanma. Ee, tabii ki size iyi tarafını göstermeye çalışıyorum. Kötü taraflarını da göstermiyor değilim. Yani buradan hemen şu video e, final vloguna ışınlanabilirsiniz. Orada zaten bütün acı yönünü görüyorsunuz diş hekimliğinin. Ama e, tabii ki zorlanıyorum. Çok göstermemeye çalışıyorum ki insanların şevki kırılmasın. Çünkü katlanılamayacak bir şey değil. altı haftalık bir kurulun e, üç haftası sürünüyoruz, bir haftası ölüyoruz. Ee, ya iki hafta tatil yapıyoruz yani her altı haftada bir iki hafta yatıyorsun yani. Ya böyle ölümcül bir zorluk değil. Tabii ki zorlanıyorum. Ama böyle dayanılamayacak gibi işte okulu bırakacağım. Seviyorsan okula, okunabilir yani. Seviyorsan altından kalkılamayacak bir şey hiç değil. Bence sen de çoğu kıvırcık gibi bazen keşke düz saçlı olsaydım diyorsun. Buna on tane tik koymak istiyorum buraya. Ee, bazen değil her zaman <laughs> diyorum bunu. Keşke düz saçlı olsam diye. Çünkü bazı vloglarımda belki görmüşsünüzdür. Ee, gerçekten saçlarımı saldığımda, kendi doğal ortamında kuruduğumda böyle oluyor.
This, this is, is not okay. This needs to stop now.
Bununla başa çıkmak için saçlarımı örüyorum. Ee, haftanın üç günü falan düzleştiriyorum. Ve diyorum ki gerçekten keşke saçlarım düz olsaydı. Yani bazen değil, bunu her zaman diyorum maalesef. Her gün on ikiden sonra uyuyorsun. <laughs> on iki mi? <laughs> Ee, buna da sekiz tane tik koymak istiyorum. on iki değil arkadaşlar. Her gün ikiden sonra uyuyorum net. Ee, sınav gün akşamları uyumuyorum. Sınav haftaları dörtte uyuyorum. Böyle. Ha şöyle bir şey de var. Ee, ikide uyuyorum. Ee, ama bazen çalıştığımdan değil. Uyumuyorum yani bir şeyler izliyorum. Ben salak mısın? Evet. Uy- uy- uyumuyorum ya, uyuyamıyorum. Uyumayı sevmiyorum demek ki. Sabah uyumayı seviyorum. Bayağı. Bence sen bir ortamdaki insanları yöneten, ayarlayan kişisin. Bir şey söyleyeceğim. Bu beni korkutmaya başladı. Siz nasıl beni bu kadar <laughs> iyi tanıyorsunuz? Bu o kadar doğru ki. Manipüle etmeyi seven bir insanım. <laughs> Arkadaşlarım bunu çok iyi bilir. Ee, ama sadece ma- manipüle etmekten bahsetmiyorum. Yani kötü bir anlamda değil. Gerçekten bir şey olduğunda ayarlayıp düzenlemeyi seven de bir insanım. Genellikle çok kontrolcü olduğumu söylerler arkadaşlarım. Gerçekten bir yere kadar kontrolcü ve planlı, çok planlı bir insanım. Bu yüzden genellikle insanları yöneten yazılmış burada ama daha nasıl diyeyim böyle biraz lider ruhlu bir insanım, öyle diyeyim. Yani insanları yönetmek gibi değil, hani diktatör değilim. Ama bir, bir tık daha lider bir insanım, evet. Bence sen de mezun olduktan sonra iş bulamamaktan korkuyorsun. Korkmuyorum. Sonra işsiz kalacağım. <laughs> Allah korusun. Gerçekten. Ee, korkmuyorum açıkçası şu an. Yani belki kalırım. Bilmiyorum, emin değilim. Yani kesin işim hazır değil. Ama şu an bir korkum yok açıkçası. Çünkü geleceğin parlak olduğunu düşünüyorum diş hekimliğinde. Yani bilmiyorum, bir endişem yok şu an. Umarım bulurum iş. Birçok e, çalışma alanı olduğunu biliyorum diş hekimlerinin. E, ve doktoramı da yapacağım. Kendimi de çok geliştiriyorum. O yüzden çok bir korkum yok. Olmalı mı? Bence sen lisede çok çalışkan bir öğrenciydin. Çok yanlış. Lisede asla çok çalışkan bir öğrenci değildim. Ya şöyle bir ortalamam vardı. Yani nasıl diyeyim yani bir doksan beşlik bir öğrenci değildim ama hani seksen beşin altına çok düşmüyordum. Onu diyeyim. Yani diplomalarım hep böyle seksen altı seksen yediden takdir geliyordu. Ama hiçbir zaman doksan sekizlik bir öğrenci değildim. Çok da çalışmıyordum kesinlikle. Ee, ve şöyle bir şey var. Şu anda olduğum öğrenci lisedeki öğrencinin iki katı falan çalışkan. Yani şu çalışmamı lisede gösterseydim yani doksan dokuz ortalamayı falan zorlardım. Şu an o kadar çalışıyorum. Ama şu an mesela o kadar çalışabiliyorum. Çünkü okuduğum şeyi seviyorum. Ve sonunda Mesela lisenin sonunda sen bir sınava hazırlanıyorsun. Burada bir şey, bir sınava hazırlanmıyorsun. Sen artık bir mesleğe hazırlanıyorsun. O yüzden motivasyon çok daha değişik. Ee, lisedekini şu an dediğim gibi iki katı çalışıyorum. Çalışıyorum. Lisede hiç çalışmazdım. Ee, dokuzuncu, sekizinci sınıflar daha kötüydü. <laughs> O zaman seksenlerdeydim. Ee, dokuzuncu sınıf gibi biraz çeki düzen verdim kendime. İşte daha seksen beşleri falan zorladım. dokuz, on, on bir, on iki böyle biraz arttı çalışmam. Ama şey gibi bu. Böyle daha çok çalıştığım için değil. Biraz daha olgunlaştım. Biraz daha çalışmayı öğrendim. Çalışmayı sevdim. O yüzden e, mezun senemde de yani gerçekten haftanın üç günü falan geziyordum. Siz öyle yapın diye söylemiyorum ama çok kasmaya gerek yok sonuçta. Psikolojimizi her zaman rahat tutmamız lazım. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, lisede iyi bir öğrenci değildim. Çok iyi bir öğrenci değildim. Yani ortalama bir öğrenciydim. Ee, bu yüzden şu an lisede dokuzuncu sınıftaysanız zaten bir salına. dokuzuncu sınıfta üniversite sınavına mı hazırlanılır? on birde başlarsın üniversite sınavına. dokuz onda sadece okuldaki konularını iyi anlamaya çalış. Yani o karneyi düşün gibi diyebilirim aslında. Ekstra soru çözüp üniversite sınavına hazırlanmak gibi değil de hani derslerinize iyi çalışın, iyi bir öğrenci olun yeterli. on birinci sınıftan sonra bakabilirsiniz ki ben üniversite sınavına asla on birinci sınıfta çalışmadım. Ee, şu anda da ortalama ya da bir tık kötü bir öğrenciyseniz asla moralinizi bozmayın. Sanırım yedi tane varsayım oldu. Bu videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Ee, o yüzden şimdilik hepinizi öpüyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Benim kanalım için ve benim psikolojim için de çok farklı bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Varsayımlarınızı yazdığınız için de teşekkür ederim. Şimdilik hepinizi öpüyorum. Evde kalın. Evde kalın. <laughs> Hepimiz evdeyiz. Birbirimize destek olalım. Evde kalalım. Hijyeninize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.